Belçika'da bulunan Bruges, tarihi cazibesi ve muhteşem manzarasıyla tanınan pitoresk bir şehirdir. Genellikle Kuzeyin Venedik'i olarak anılan Brugge şehri, şehrin içinden geçen ve ona eşsiz bir görünüm kazandıran karmaşık kanal sistemiyle ünlüdür. Bruges'in güzelliğinin tadını çıkarmanın benzersiz bir yolu, drone ile çekilen havadan görüntülerdir. Bu görüntüler şehrin kuşbakışı bir görüntüsünü sunarak turistlerin şehrin muhteşem manzaralarını ve mimari simge yapılarını yepyeni bir bakış açısıyla takdir etmelerine yardımcı oluyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Bruges, dünyanın her yerinden iyi korunmuş ortaçağ mimarisini ve zengin kültürel mirasını keşfetmeye gelen turistlerin ilgisini çekmektedir. Şehrin sıra dışı binaları ve büyüleyici meydanlarıyla sıralanan Arnavut kaldırımlı sokakları, ziyaretçileri geçmişe götüren romantik bir atmosfer yaratıyor. Brugge'yi ziyaret etmeyi planlayan veya seyahat ilhamı arayanlar için drone görüntüleri, geleceğe dair nefes kesici bir bakış sunuyor. Bu potansiyel gezginlerin, seyahatlerini planlamadan önce şehrin çeşitli ilgi çekici yerlerini keşfetmelerine ve güzelliğini deneyimlemelerine olanak tanır.